K, üç K, yedi K, beş K bunları toplarsak on altı K. Benzer şekilde bunlar da on altı K oluyor. Bu üç tane oluşan blok üst üste konduğunda on altı çarpı üç kırk sekiz K elde edilir. En üstteki kutu çıkartılıyormuş ama hangisinin üstte olduğu belli değil. Eğer bu en soldaki üstte ise K çıkacak. Bu kırk yedi K olacak. Ortadaki üstte ise beş K çıkacak. kırk üç K. En sağdaki üstte ise yedi K çıkacak. kırk bir K. K yerine bir koyarsak kırk yedi, kırk üç, kırk bir şıklarda yok. K yerine iki koyarsak burası doksan dört, A şıkkını attık. Burası seksen altı, C de gitti. Burası da seksen iki, D de gitti. Cevap B. A kartonları, B kartonları ve C kartonları var. Hepsinden e, dörder tane var. Bunlardan iki tane prizma yapmış sevgili öğrenciler. İki tane prizma oluşturmuş. Bir tanesini vermiş. Ben görünmeyen ayrıtlarını da nokta nokta çizdim. Bakıyoruz, B'yi kullanmış. Ee, üst tabanı B, alt tabanı da B olmalı. Karşısı da B olmalı. Yani aslında şurası da B. Yani iki tane B kullanmış. İki tane B gitmiş. İkisini kullanmış. Geriye iki tane B kalmış. Yani elimde iki tane geriye kalan B var. Şimdi C'ye bakıyorum. Bakın burası C ise şurası da C'dir. Tam karşısı. Yine burası C ise burası da C'dir. C'nin ise dördünü de kullanmış. C'den geriye hiçbir şey kalmamış. Bir de elimde dört tane A var. O halde diğer prizmanın yüzeylerinde dört A kartonu, iki de B kartonu kullanılmalı. Yani yüzey alanları dört A artı iki B yapar. Bir tane A kartonunun alanı kısa kenarı iki x, uzun kenarı dört x olduğu için bunları çarparız. iki x çarpı dört x eşittir sekiz x kare olur. Bir tane B kartonunun da alanı zaten bu kare şeklinde iki x çarpı iki x dört x kare olacaktır. Bunları yerine yazalım. A yerine sekiz x kare, B yerine dört x kare yazalım. Ee, yazarsak bunu ne olur? dört çarpı sekiz x kare otuz iki x kare artı iki çarpı dört x kare sekiz x kare olur. Ve toplamları kırk x kare, yani D seçeneği.
Sevgili öğrenciler, ikinci sorunun başında tekrar bir hatırlatmada bulunayım. Bu soruları önce mutlaka siz çözmeye çalışın. Elinizden geleni yapın. Yani uğraşın, çözmeye çalışın. Daha sonra video çözümlerini izleyin. Direkt video çözümlerini izlerseniz size hiçbir faydası olmaz. Önce uğraşın. Mesela bu ay on tane soru var. İyice uğraşın, uğraşın, uğraşın. Belki beş altı tanesini yapacaksınız. Belki hepsini yapacaksınız. Yapamadıklarınızın videosunu izleyin. Uğraştığınız için videosunu izlediğinizde öğreniminiz daha kaliteli, daha etkili ve kalıcı olacaktır. Soruyu okuduğumuzda şunu anlıyoruz. Bu resimdeki görsel e, dikdörtgenler prizması şeklindeki buzdağının e, yüzde yirmisi görünüyor. yüzde yirmi ne demek? yirmi bölü yüz. Sadeleştirirsek beşte biri görünüyor demek. Yani şurada ben e, devamını çizdim. Görünen kısım şurası elli metre. E, fakat beşte biri göründüğü için elli çarpı beş aslında yüksekliği bunun iki yüz elli metre. Yani şurası iki yüz elli metre. Uzunluğu bin altı yüz metre verilmiş. Genişliği de bin metre. Dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir? üç tane farklı ayrıtının çarpımıdır. Çarpalım. iki yüz elli çarpı bin çarpı bin altı yüz. bir, dört, altı tane sıfır var. on üzeri altı. Bir de yirmi beş ile on altıyı çarpmam lazım. yirmi beş ile on altıyı çarpalım. altı kere beş otuz. Evet, dört yüz olduğunu görüyoruz. dört yüz çarpı on üzeri altı ama bilimsel gösterim değil. dört yüzdeki iki sıfırı da on üzeri altıya verirsem dört çarpı on üzeri sekiz olarak metreküp olarak bilimsel gösterimini bulurum. Yine C şıkkı.